Merhaba, artık tek bir derdimiz, tek bir problemimiz var. Futbol ligleri oynanacak mı, oynanmayacak mı? Sanki bütün her şeyi hallettik, koronavirüsünü def ettik ve sıra futbol oynamaya geldi. Biliyorsunuz AVM'ler açılacak, oteller açılacak, tatiller yapılacak. Bunun üzerine bir de futbol liglerimiz başlayacak. Öyle dedi TFF, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir hafta içerisinde yaptığı açıklamada ligleri Haziran ortası gibi başlatmayı düşünüyoruz dedi. Aklınız alıyor mu? İnanabiliyor musunuz? Ama şimdi ben size kadim dostum Serkan Yetişmişoğlu'nun gazeteci, birlikte çalıştığımız, uzun yıllar birlikte çalıştığımız gazeteci arkadaşım Serkan Yetişmişoğlu'nun bu konuyla ilgili yazdığı çok etkili bir yazı vardı kendi köşesinde. Onu okuyacağım. İlginç saptamaları var Serkan'ın. Şöyle diyor Serkan Yetişmişoğlu, vebalini kim ödeyecek? Futbolda koronavirüs tartışması liglerin başlama tarihi konusunda da zirve yaptı. Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir, çarşamba günü tüm ligleri 12 Haziran'da başlatacağız dedi. Aynı günün akşamı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise bakalım ne demiş? Liglerin başlatılması TFF'nin kendi kararıdır. Bundan sonra doğabilecek her sorumluluk Futbol Federasyonu'nun kendisine aittir. Yani demek istiyor ki bakan, Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu liglerin 12 Haziran'da başlamasını erken ve riskli buluyor. Kibarca biz maçların oynanmasını şu an tavsiye etmediklerini vurgulamış Sayın Bakan. Ölümüne oyna diyorlar. Peki kulüplerin tepkileri nasıl? Kibarca hatırlayalım. Kayserispor TFF ölümüne oyna diyor açıklamasını yapmış. Konyaspor bir şey olursa bunun vebalini kim öder? Malatyaspor 12 Haziran'da başlaması çok zor. Rıza Çalımbay, Sivasspor Teknik Direktörü, tarihler bence çok yanlış demiş. Trabzonspor ilginç, <laughs> Trabzonspor'dan ilginç bir tepki var. Kararı devlet verir demiş. Rizespor bu durumda futbol oynamak anlamsız. Top sanki taca atıldı demiş. Sorumluluk kimde olacak? Fenerbahçe ligler başlayınca bir kişide virüs rastlanırsa nasıl adımlar atılacak? Virüs kalıcı hasar bırakırsa hukuki sorumluluk hangi kişiler ve kurumlarda olacak? Virüs bulaşan sporcunun takımı ve rakipleri 14 gün karantinada tutulacak mı diye bir tepki gelmiş Fenerbahçe'den ki sonuna kadar haklı. Maçların akıbeti ne olacak? İşte bütün mesele bu. Bu arada Fenerbahçe'de hemen anımsatmakta yarar var. Serkan Yetişmişoğlu yazmış. Fenerbahçe'de bir personelde koronavirüs testi pozitif çıkmış.
Bunun üzerine antrenman iptal edilmiş oluyor. Ve Bursaspor Teknik Direktörü İbrahim Üzülmez. Bursaspor Teknik Direktörü İbrahim Üzülmez Bursa'da bugüne yaptığı özel açıklamada dobra dobra konuşmuş. Herhangi bir görevliye bir şey olursa ortada bir vebal oluşacak. Bunun sorumlusu kim olacak? Biz oynanmasın demiyoruz ancak yangından mal kaçırır gibi bu kadar acele davranılmasını da bir anlam veremiyorum demiş İbrahim Üzülmez. Peki kulüpler haksız mı diye sormuş Serkan Yetişmişoğlu da yazısında ve şöyle devam etmiş. Tabii ki bu örnekleri çoğaltmak mümkün. Kulüpler çok endişeli. Görüldüğü gibi birçok kulüp endişeli ve bu salgın ortamında oynamak istemiyor. Ben de aynı görüşteyim. Bu ortamda futbolculara kulüpler para kazansın ve de canı sıkılan futbol severler eğlensin misali arenada savaşan gladyatörler muamelesi yapılacak olması bana da hiç doğru gelmiyor. Hele hele alt liglerde sağlık ve hijyen kurallarına uyulması imkansız gibi görünüyor. Hal böyleyken bu kritik dönemde futbolculardan konsantrasyon, ikili mücadele beklemek doğru mu? Herkes tedirgin beyler. Yürekler Selanik. Oyuncuların kariyerlerinin bitmesi riski var. Takımlar idmanlarda dörderli, beşerli gruplar halinde sosyal mesafeyi koruyarak çalışıyorlar. İyi de birader, bunun çift kalesi var, hava topu var, duran topu var, yakın markajı var. Barajlar kevgir gibi mi olacak? Friki de var, öyle ya. Rakip takım friki kullanacağı zaman savunma barajı kurarken oyuncular kol kola girmeyecek de 1,5 metre arayla sosyal mesafeli kevgir gibi baraj mı kuracaklar? <laughs> Gol olunca birbirlerine sarılmayacaklar mı? Uzaktan çak moruk <laughs> yapacaklar. Böyle oynanamaz. Nasıl olacak bu işler yani? Neresinden tutsan elinde kalıyor. Mantık falan hak getire. Bu nedenle Türkiye Futbol Federasyonu başlangıç tarihini yeniden ötelemeli ve mutlaka devlet desteğini arkasına almalı. Onun için bu ortamda bu futbol oynanamaz. Nokta demiş Serkan Yetişmişoğlu. Bu konuda dikkatimi çekti. Fatih Terim'den bir açıklama gelmedi ama Fatih Terim'den bir açıklama beklemenin anlamı yok. Adam zaten koronavirüs tedavisi gördü. Testi pozitif çıkmıştı. Tıpkı Abdurrahman Albayrak gibi ve Ankaragücü'nde de bir futbolcuda test pozitif çıkmıştı. Ve buna rağmen liglerin oynanması isteniyor. Oynanması kararı alınıyor. Ben aslında şunu merak ediyorum. Bu karar gerçekten Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'in kararı mı yoksa başka birileri, başka biri mi araya girdi ve futbolun oynanıp gündemin değiştirilmesi mi amaçlandı? İşte sorulması gereken sorulardan biri bu. Ben bu kararın kimin tarafından alındığını 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyorum. Çünkü benzer apar topar bir karar 15 Nisan akşamı da alınmıştı. Biliyorsunuz 12'ye <laughs> 2 saat 3 saat kala sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti ve inanılmaz çirkin görüntüler, kaotik ortam yaşanmıştı. O karar her ne kadar Süleyman Soylu sorumluluğu üstüne alıp istifa etmiş, daha sonra reis tarafından kabul edilmemişti ya. İşte o kararı o gün kim aldıysa Futbol Federasyonu'na fikrini beyan eden ve ligler oynansın diye söyleyen aynı kişi. Çünkü bu ülkede onun izni olmadan, onun haberi olmadan nefes dahi alamaz AK Partililer. Kim o kişi? Bilen altına yorumlara yazsın. Ben daha fazla yorum yapmak istemiyorum. Çünkü nefesim tükeniyor. Niye biliyor musunuz? <laughs> Nefesim tükeniyor. 40 gündür nefes alma sorunu yaşıyorum. Yaşıyordum ki hala ufak tefek var. Sesim o yüzden biraz çatallı, biraz kırık çıkıyor. Meğer beni rahatsız eden, sıkıntı yaşatan, nefesimi daraltan kolonyaymış. Oysa o kadar endişelendim ki gidip test bile yaptırmıştım. Gerçi testte negatif çıkmıştı. Covid-19 testim biliyorsunuz, videosunu da paylaşmıştım, videosunu da yapmıştım burada. Ama kolonya beni mahvetmiş. Kolonya öyle ki geriye dönüp baktım, aklıma geldi. Her anda, her zaman sürekli kolonya kullanmışım. Kullandığım maskeye dahi kolonya döküyordum nefesimi açsın diye. Meğerse tam tersi olmuş. Nefesim gitmiş, nefesimi kesmiş. Geçen gün fark ettim bunu. Tam 40 gün sonra kolonyanın benim nefesimi kestiğini, nefes almama, nefes darlığı yaşamama sebep olan unsur kolonyaymış. Eğer siz de sebepsiz yere, durduk yere nefes darlığı, nefes alamama sıkıntısı yaşıyorsanız sorumlusu kimyasallar olabilir ve özellikle kolonya olabilir. Kolonyayı gereksiz yere kullanmayın. Çünkü hiç iyi sonuç vermiyor. Bu kadar yoğun eskiden kolonya kullanmıyordum. Uyarıyorum, uyarıyorum. Kolonyayı gereğinden fazla kullanmayalım. Gereksiz yere ellerimizi dezenfekte etmeyelim. Hele evdeyseniz gerek yok. Zaten evdesiniz. Bir yabancı girmiyorsa evinizin içerisine dakika başı kolonya, dakika başı elinizi sabunlama ya da dezenfektan dökme gereği hiç yok. Evde kalın, sağlıklı kalın <laughs> mesajını veriyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum.